Bir de bir ambulans maçı yapalım. Dın, dın. Never give up. John Cena, Randy Orton. Ambulans maçı.
The all-time best, the franchise.
John Cena. All time best mi? Oğlum bir karar ver hangisi en iyi ya.
Making his way to the ring from
Your time is up, my time is now.
weighing in at two hundred fifty-one pounds, the greatest.
Cena. Aç onu yine. Stu Cena. Abi zorluğu artır. Dur da oyuna bir ısınalım oğlum önce. MyGM'de arkadaşın oynama modu var mı acaba?
Face adversity
Tek bilgisayardan iki G M girebiliyorsunuz.
his toughest challenge yet. There are a few rules in an ambulance match besides hitting your opponent in the vehicle and shutting the door.
Ay ay. Bundan sonra Cody yapar mısın? Dur dur.
Let's see if he can take advantage of this match and do whatever it takes to win.
Yapacağız. Keyifli ama ya, ben keyif alıyorum şu an oyundan. John Cena. Beklesin rakibini. Hazır mıyız arkadaşlar? Hazır mıyız? Yılanın başı geliyor. Yıllardır masanın başı diye. Tutturdunuz durdunuz, burada da yılanın başı geliyor işte.
The Apex Predator is on the hunt.
Apex Predator. Randy Orton.
His opponent from Saint Louis, Missouri,
Survivor Series War Games'te geldi yine bak.
seventy-five pounds.
Herkese yapacağız diye. Oğlum hepsini yapamayacağız tabii de yani. Yes.
Randy Orton looking for this ambulance
Enes abi Rumble akar mı yarın? Vallahi bir şey diyeceğim. Yarın düşünüyorum biliyor musunuz?
his first
Arkadaşlar o zaman hadi şu an yayında size sorayım.
unique stipulation.
Yarın büyük ihtimal RAW yayını yerine bir tane daha W W E iki K yayını düşünüyorum.
This match way, but Orton
Böyle bir otuz kişilik Rumble yapalım mı? Siz seçin hepsini. otuz kişi seçsin.
what he could from that match and is now totally focused on the contest right in front of him.
Yapalım mı? Showcase'i şey yapacağım.
One thing we know for certain, ambulance matches reward ruthlessness, and the Viper has no shortage of that.
Video olarak olacak jacuzzi. Hey, Kendisi. Randy gir bakalım. Bir şunu yap bakalım şöyle. Akar abi. Aksın bakalım o zaman. Bugün olsun. Bugün, bugün için olmaz çünkü o Rumble bir saati falan geçer. Bugün böyle biraz daha oyunu şey yapalım. Yarın Rumble yaparız. MyRise yapacağım. MyRise'ı da video olarak yapmayı düşünüyorum. They talk to me. Hayır ya, RAW olsun. RAW tepki videosu gelecek zaten. Bir seferlik öyle yapalım. Bundan sonra Stardust Roman Reigns yapar mısın abi?
Randy Orton is as lethal as they come.
Ne alaka?
And that's what makes Orton so intimidating.
<laughs> Hadi Randy.
Every opponent knows what the Viper is capable of, and it's scary.
Hareketin gelsin. Nice. Keyifli.
It's gotta be hard for any competitor to stay
Skip the scene. Şimdi. Ambulans geliyor.
The following contest is an ambulance match.
Ambulance match.
There are no pinfalls, submissions, disqualifications, The only way to win is for a superstar to force their opponent into the ambulance by any means necessary.
Pinfall yok, submission yok. Ambulansın içine atıp kapıyı kapatacağız. Bunda da o.
After closing both doors, the remaining superstar will be declared the winner.
Showcase yok, şeyleri göstermeyeceğim görüntüleri. Evet.
Now, let the match begin!
Let the match begin. Başlayalım arkadaşlar. Ambulans maçı. Cena'yı ambulansın içine atıp kapıyı kapatmamız gerekiyor. Amacımız bu. Tahmin ettiğim üzere şeydir mutlaka. Casket'le aynı mantıktır.
When it comes to settling the score, this match symbolizes a unique form of conflict resolution.
Aha, heh, kamera bak değişti. Ama bu, bunun için daha iyi olabilir bu kamera.
You need to put your opponent in the ambulance and close the doors.
Bu kamera açısı bu maç için daha iyi olabilir.
So many layers of danger. Hazards are everywhere.
Oho, Cena düşeceksen.
We are in line to witness a hellacious beating.
Yok bir şey yok, kalk.
Moves outside. What's the plan here?
Ne oluyor? Hayır hayır.
That is stepping up to the plate.
Oha! Aa! Doğru lan, fırlatma vardı oyunda değil mi?
Swinging neckbreaker textbook.
Bir dakika.
Uh-oh,
<laughs> Şerefsiz oğlum. Sting'e selam çakıyor şu an yalnız.
You know, being in an ambulance match, it's hard not to be seen as soon as you see that ambulance at the top of the ramp.
Bir dakika bir dakika. Ona da bir bakalım.
It certainly makes it hard to focus, but the competitor who can stay honed in on their opponent will have the best chances to win. Targeting the arm now.
Al bakayım şunu.
Bang! Right over the home bleachers.
Nasıl fırlatıyoruz ki?
He's getting a little battered now. And there's that effortless offense from Orton. Nice running crossbody.
Oğlum bir dakika, nasıl fırlatıyoruz harbiden? Merak ettim, şunu da bir öğrenelim. Bak bak bak, direkt ambulansa götürmeye çalışıyor. Hayır.
And he gets set back into the ring.
Tamam.
Oh, my God.
Oğlum Cena çok güçlü yalnız ya.
Setting up for something here.
Yine geç kaldık.
Down on the windpipe.
Kamera açısı beni birazcık şey yaptı. Şu an zorlanıyorum.
Show of confidence from John Cena.
Küçük görünüyor ya o reverse tuşu falan.
Oh, what a clothesline.
Ondan biraz mala bağladık yani.
Ooh, stiff punch. Set up for the side Russian leg sweep. He has been here before, and he knows what he needs to do.
Randy. Çıldır çıldır çıldır.
He manages to escape it.
Oha.
Nice running crossbody.
Hayır.
And he's taking this to the outside now.
Kalkar mısın güzel kardeşim?
Oh, God, that hurt. And Orton doesn't look as venomous after that move. Orton able to counter.
Güzel.
Oh, what a clothesline.
Kamerayı üste alsana, can gözükmüyor. Alırız. Deminden beri böyle yapıyoruz bu arada. Harbiden. <laughs> Dur gel.
Ow. Oh, man.
Ambulance. Hi.
Punch off The barricade.
Tutamıyoruz mu?
On the outside.
Tamam. Şu fırlatmayı nasıl yapıyoruz onu merak ettim ya.
Back suplex onto the barricade.
Alayım şunu bakayım gel. Nerede? Ama bu geliyor. Oh.
Clothesline. What impact.
Ambulansa sokacak beni o belli.
Gets him with the counter. Big clothesline.
Mantık aynı değil mi?
Those ambulance doors open could have one thing in mind.
Evet.
Way to steer clear. German suplex turns the tides. Ooh, the Viper about to give Cena a dose of venom.
Gelelim mi? R K O çekelim mi? Üf!
Nowhere. That has to be enough.
Taunt'u da çek.
Has to be able to end this now.
Budur.
Nothing but dead weight and two doors stand between him and victory.
Dur bakayım. Dur olmadı lan bir dakika. <laughs> Lan beni atıyor.
Danger here now.
Hayır hayır.
You don't want to be near the ambulance looking like this.
Hayır.
Oh, clothesline. We might be close to the end. Holding on by a thread, maybe even less at this point.
Son anda bak.
If anyone can make a big comeback, you know it's John Cena.
Merdiven var lan.
Oh, clothesline.
Düşündüğüm şey olacak mı acaba? Allah!
Scaling the side of the ambulance.
Hadi buyurun.
But why?
<laughs> Gel bakalım.
Perched on top of the ambulance now. He's got something big in mind.
Hadi Cena gel. Gelecek mi? Sen de gel. Hadi buyurun.
Nothing goes up there. I'll just say it right now. My goodness, he's up there.
Dur oğlum çok hızlı Cena ya.
This can only get worse. Ooh, sidewalk slam. Nothing but devastating damage can happen up there. Cooler heads need to prevail.
Kalk kalk. Bunun üstünde kesin bana E E yapacak bak.
Caught the clothesline attempt.
Allah.
Back and forth from these competitors.
Kafam acıdı. Cena'cığım bir beni sallar mısın abicim?
Great counter, impressive ring I Q on display there.
Şurada seyirciye de bir...
Will take a moment to soak it all in now.
Heh.
This is one precarious situation around that ambulance.
Kaldır şunu. Ne yapıyorsun lan? Aman. Başka bir şeye yelteniyor zannettim.
Shows you the lengths these superstars are willing to go to.
Üf.
And there is nothing but unforgiving steel on the roof of the ambulance.
Çok iyi.
This is the viciousness this match brings out in people.
Düşmüyor lan.
Kick lands.
Kenardan mı atacağız acaba?
Back elbow blows that one up.
Niye düşmüyorsun güzel kardeşim? Hayır.
Uses an elbow to disrupt that attack.
Heh.
Caught in a bad position here.
Hadi.
Oh my goodness, no! Get some help out here quick.
Üf. Gel bakalım.
Ooh, stinging kick. Taken head over heels.
R K O.
Oh, that's it. That's gotta do it.
Oğlum R K O...
Running, and the ambulance is ready to go. Orton gets the
Dokunma bana. Hadi gel bakalım. Aha gidemedi.
chop block turns the tide on their offense.
Hayır. Allah.
Ambulance is open for business.
Allah gidiyoruz.
Are we close to hearing the sirens?
Hayır. Bitti mi? Kapıyı kapamak için bir dakika. Hayır. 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 Hayır.
Trying to force the first door.
Hah.
Surviving the shutting door and escaping the ambulance.
Aman.
And the match continues.
Sıra bende.
And launched into the back of the ambulance.
Hadi gir içeri.
That's not where the superstar wants to.
Hadi gir içeri şimdi. Hadi Cena.
At least slam one door shut.
First door shut.
Bu.
Needs one more.
Bu. Lan o da, da daha devam ediyor.
Fiber of their being to slam the door.
<laughs> Oğlum.
I can't.
And they're not just yet.
Şerefsize bak ya. Oğlum.
Still more fight to be had.
<laughs> Kapattım diye bıraktım bir de, biliyor musun?
Neck lock suplex.
Allah Allah.
Piercing.
Cena işte oğlum. Kesin kazanamayacağım ben bu maçı.
Ah, oh, look at the well-placed elbow right on the mark. Boom, drop.
Öldük.
That did not look good, and Orton has started to bleed.
Stunlandık yalnız. Sıçtık abi. Yok edecek bizi.
Not the position you want to be in right now.
Oğlum. Diren diren.
He turns it around.
Gir artık içeri.
Tossed into the end.
Gir artık içeri. Gir artık içeri.
Doing their best just to shut that first door. One door shut.
Hadi. Bir tane daha.
Looking at the end here.
Kapat artık. Bak hala direniyor ya.
The second door, and victory is yours.
Çok zor.
Their fate.
Çok zor. Yok abi bu ne?
Escape, that's incredible.
<laughs> Bu ne oğlum?
What resolve.
Hayır. Yine geç kaldım.
Tough position to be caught in here.
Hayır. Hayır olmaz. Olmaz.
He catches Cena with a count.
Cena'nın iki tane finisher açık bir de ya.
Oh, kick right to the gut. And another one.
Another one. Oh, and a clothesline to follow. Cena telegraphed that.
Abi signature'ımı götürdü.
Counter upon counter.
Vallahi signature'ımı götürdü.
Thinking alike. Orton and Cena are totally locked in right now, giving this every last bit of energy they have. This match is no longer win or lose. It's do or die for these men.
Harbiden do or die'ya döndü şu an ha. Cena'ya bak sen.
Whoa, monkey flip. <laughs>
Ne çıktı böyle ya?
And Orton hit with another powerful shot there.
Yeah, the Viper is genuinely in trouble here.
Gel abisi.
Whatever's planned here can't be good.
Gir gir gir. Hadi hadi hadi.
Tossed into the ambulance.
Hadi. Oğlum arkanı dön.
Shut the door and this match is over.
Arkanı dön.
Desperately trying to close the...
One more door to end this carnage.
Geliyoruz. Hadi artık. Hadi artık.
Pushing with everything they've got.
Hadi.
Come on, shut the thing, win the thing.
Dayan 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 dayan. Yok oğlum mutant, Allah'ın mutantı ya. Bir finisher daha yemeden olmayacak. <laughs> Parmağım gidiyor. Hadi. Hadi. Yok.
And they actually escaped the ambulance.
Yok abi. Bu R K O'yu yapmadan olmayacak, belli oldu.
This battle rolls on.
Ama iki tane finisher açık, o benim canımı çok yakacak şu an.
Boom! Michinoku driver. Cena has Orton lined up.
Allah.
What's he thinking?
Counter from Orton.
Çok iyi oldu.
Boom!
Kaldır. Kaldır. R K O.
Out of nowhere.
Kaldır şimdi bunu.
He has to put him in the back of the ambulance now. This is the perfect time.
Kaldır artık şunu yerden.
This building is rocking right now.
Kaldır artık şunu stunlanmışken.
Can you blame him?
Hadi.
And this might not have a pleasant ending.
Artık yoruldum çünkü. At şunu at. Dönme, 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 dönme artık. Allah'ın Cena'sı seni.
Has to make sure to keep the door locked.
Kapat artık.
If they can slam this door shut, it's over.
Hadi.
There's no way this is happening. They escaped.
Nasıl oldu?
Miraculous.
Lan daha sona bile gitmedi. Abi nasıl oldu bu arada? Adam şey açtı ya.
Striking the elbow to halt the offense.
Allah Allah.
Oh, I knew what was coming.
<laughs> Oğlum. Finisher'ını kullandı orada ya, yemin ederim aynen. Finisher olarak kullandı.
Getting an up-close and personal view of their ride out of this arena.
Abi el, elim ağrıdı artık. Elim ağrıdı artık.
Cena finds himself on the receiving end.
Vallahi payback mi kullandı, ne bok kullandı? Anasını sattım Cena'sı ya.
Fighting back with a counter.
Artık Cena yeter.
Oh, the reversal by Orton. Boom, what a punch.
İn artık yere.
Uppercut.
Yeter, illallah geldi ya.
The devastating Orton stomp.
Öh. Üste R K O çek. Çok tatlı olur da dur şimdi.
Taking his time. Orton looking as lethal as ever, delivering.
Artık yeter. Yeter artık. Ama sırtım gitti.
Happen! This is when you have to make your move, when you have to dig deep and carry your opponent into the ambulance.
Kalk. Kalk. Kalk artık. Al artık şunu.
Great strength being shown here.
At artık şunu.
Tossed into Shut the door and this match is over.
Oğlum arkanı dönme lan. Artık yeter, Cena mısın nesin? Ne boksan.
At least halfway home now.
Vallahi yeter.
Oh, trying to close the second door and win the match.
Yine finisher kullanırsa söverim bak. Heh.
And boom, the door shut, and there's the winner.
Öh. Bıktım lan. <laughs> Oğlum bu ne? Cena'ya bak sen.
Here is your winner,
Oh. Çık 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 tepede. Tepede.
Randy Orton.
Öh.
As the ambulance heads out of the arena, what a match we just saw.
Güzel ama güzel maç türü. Vallahi.